Merhaba sevgili arkadaşlar. Gürol Hocayla Almanca kanalına hoş geldiniz. Ben Gürol Zeyrek. Bugün sıfırdan başlayıp ileri seviye Almanca'ya kadar devam edecek olan Almanca video eğitim setimizin 43. bölümünü yayınlıyoruz. Evet sevgili dostlar, geldik bugün 6. i hali edatımıza. 5 edat gördük. Bugün 6.sını görüyoruz. Ohne edatını hep beraber inceleyeceğiz. Ohne, sız, siz olmadan anlamına veren bir i hali edatıdır, akuzatif edatıdır. İsterseniz ilk örneğimizi biraz damardan gidelim, biraz arabesk olsun. Sensiz yaşayamam. Kim? Ben. Modal fiillerden yapamam, edemem. Ich kann. Olumsuzluğumuz edattan önce gelecek. Nicht. Sen, siz. Siz, sen diyeceğiz. Önce edatımızı yazıyoruz. Ohne. Sen arkadaşlar ich demek, ancak ohne i hali edatı olduğu için sen şahıs zamirini seni şahıs zamirine çevirmek zorundayız. Dolayısıyla ohne dich oluyor. Ve leben yaşamak fiilini de cümlenin sonuna mastar halinde getiriyoruz. Modal fiilden ötürü. Dolayısıyla sensiz yaşayamam cümlesi ich kann nicht ohne dich leben olur. Leyla babası olmadan gitmek istemiyor. Kim? Leyla. Yine modal fiilimiz var. İstemek, will. Olumsuzluk kelimesi nicht edatımızdan önce. Babası olmadan. Kimin babası? Onun. Leyla dişi olduğu için, artikeli die olduğu için ihr şahıs zamirini ihr iyelik zamirini kullanıyoruz. Biliyorsunuz mein, dein, benim, senin. Onun için 3 tane vardı. Sein, ihr, sein. Artikeli die olanlar için ihr kullanıyorduk. Dolayısıyla burada ihr diyoruz. Ve babanın artikeli der olduğu için i halinde den'e dönüşür. Onu da iyelik zamirinin sonuna ekliyoruz ve ihren oluyor. Edatımız her zamanki gibi başa geliyor. Ohne ihren Vater diyoruz. Gitmek fiilimiz ise gehen mastar halinde modal fiilden sonra cümlenin sonuna geliyor. Leyla babası olmadan gitmek istemiyor. Leyla will nicht ohne ihren Vater gehen.
Burada ben siz ne yapıyorsunuz? Evet. Ne yapıyorsunuz? Soru zamiri var. Dolayısıyla onu başa alıyoruz. Was. İkinci sıraya fiilimiz machen fiili. Siz olduğu için T eki geldi. Was macht ihr? Yine ben siz derken bakın ben ich demek ama ohne edatından dolayı ne oluyor? Beni oluyor. Dolayısıyla ohne mich demek zorundayız. Was macht ihr ohne mich hier? Bilgisayar, der Computer. Bilgisayarım olmadan çalışamam, yapamam, edemem. Können modal fiili var. Kim? Ben. Ich kann. Olumsuzluğumuz nicht. Benim bilgisayarım olmadan derken olmadan benim bilgisayarım diyeceğiz. Tabii ki edat başa gelecek. Ohne der Computer olduğu için ve akuzatife ismin i haline değiştireceğimiz için der Computer den Computer'ya değişir ve meinen Computer olur. Çalışmak fiilimizde arbeiten cümlenin sonuna mastar halinde gelir. Evet, bu iyelik zamirlerinin isimlerle beraber kullanılma konusunda video olarak işledik arkadaşlar. Meinen, ihren neden öyle olduğunu anlamak için gerekirse oraya geri dönün ve onları tekrar çalışın. Her zaman diyorum, sakın arkadaşlar bakın biz işimizi burada muntazam yapmaya çalışıyoruz. Her bir edatı tek bir videoda veriyorum. Ben 7 tane i hali edatı var. 7 i hali edatını da peş peşe sayabilirim. İşte für, gegen, bis, ohne, 7'sini sayarım. Birer de örnek çakarım ve böylelikle size i hali edatlarını anlatmış olurum güya. Bunu böyle yapmıyoruz. İşimizi sağlama alıyoruz. Her bir edatı bir videoda veriyoruz ve özellikleriyle beraber veriyoruz sevgili dostlar. Çünkü özellikle son 3 edatın bis'ten başlamak üzere özellikleri var. Daha sonra kendi kendinize uğraşıp debelenmeyin diye, ya bu niye böyle oldu dememeniz için hepsini tek tek veriyoruz, özelliklerini de anlatıyoruz. Bakın şimdi geldik. Yeni bir iş olmadan ne yapabiliriz? Ne soru zamiri başa geldi. Was. Kim? Biz. Was können wir? Bir iş dediğimiz gibi der Job. İ halinde ne olur? Den Job. Bir iş dediğimiz için einen Job olacak. Was können wir? Edatı başa aldık. Ohne einen neuen Job machen? Bakın burada sıfat tamlaması var. Yeni bir iş. Akuzatif i haline çevirdiğimiz için hemen hatırlıyoruz videomuzu. Ne demiştik? Bir ismin artikeli den, einen ya da keinen olursa sıfatın sonuna mutlaka en takısı gelecek kuralı vardı. Was können wir ohne einen neuen Job machen? Yapmak fiilinde cümlenin sonuna mastar halinde yazdık. Bir sebep olmadan gitmek istiyor. Kim? O. Bir kız, bayan olsun. Sie diyelim. Sie will. Bir sebep. Sebep der Grund. Ohne i hali edatı akuzatif. Dolayısıyla der Grund den Grund'a dönüşür. Ve den artikelin en takısını yine belirsiz artikelimizin sonuna takarız. Sie will ohne einen Grund gehen olur bu cümlemiz. Şimdi bakın burası çok önemli. Bu nota dikkat edin. Genel olarak herhangi belli olmayan bir nesne söz konusu değilse ohne edatı ile birlikte belirli artikel kullanılmaz. Yani der, die, das'ı kullanmayız. Den'i, die, das'ı kullanmayız. Neden? Eğer belli, spesifik, herhangi üzerinde durduğumuz kesin olarak belli bir şeyden bahsedersek der, die, das, den, die, das'ı kullanıyoruz. Ancak bir genelleme yapılırsa mesela kahvesini sütsüz içiyor. Genel değil mi? Sütsüz. Ohne Milch. Veya ne diyelim? İşte parasız. Ohne Geld. Genel olarak paradan bahsediliyor. Ama belli ise, yani kesin olarak belli bir şeyden bahsedersek artikeli kullanacağız. Şimdi örneklerde bunu daha iyi anlayacaksınız. Bakın para olmadan seyahat edemeyiz. Değil mi? Para olmadan seyahat edemeyiz. Kim? Biz. Edemeyiz, yapamayız. Wir können. Nicht yine olumsuzluğumuz edattan önce. Ohne Geld. Bakın herhangi bir artikel yok. Ohne Geld verreisen. Neden herhangi bir artikel yok? Çünkü bu bir genel şeydir. Para olmadan seyahat edemeyiz, değil mi? Bir daha aynı cümleyi ama para olmadan seyahat edemeyiz diyoruz ve wir können nicht ohne das Geld verreisen dersek, yani artikelini yazarsak, özellikle bahsettiğimiz belli bir para söz konusudur. Hani biz 3000 lirayı kenara ayırdık ya seyahat etmek için, o parayı kastediyorum mesela. Yani kastettiğimiz belli bir para varsa ve o parayı kastederek kullanıyorsam artikelini kullanmak zorundayım. O zaman wir können nicht ohne das Geld verreisen demek zorundayım. Çünkü o parayı kastediyorum, kenara koyduğumuz parayı. Ama Genel olarak dersek ki parasız seyahat edemeyiz. Yani böyle bir para da söz konusu değil ama para olmadan seyahat edemeyiz. O zaman artikel kullanmayız. Artikelsiz kullanılır, düşer. Sıfır artikel dediğimiz olayı yapmış oluruz. Kadınsız yaşamak istemiyor. Kim o? Er will nicht. Yine edatımızı isimden önce alıyoruz tabii ki. Kadınsız derken sızsız kadın diyeceğiz. Ohne Frau leben. Er will nicht ohne Frau leben. Burada onun için kadının hangi kadın olduğu önemli değil. Hayat herhangi bir kadın olursa olsun olur, kadın olmasa çekilmez anlamında bir ifade olmuş olur. Yani genel bir ifadedir. Kadınsız hayat çekilmez anlamında. Kadınsız yaşamak istemiyor. Ama kadınsız yaşamak istemiyor. Aynı cümleyi biz Almanca'da şöyle dersek, er will nicht ohne die Frau leben dersek belli bir kadından bahsetmiş oluruz. Mesela adam, herkes biliyor ki adam Leyla'ya aşık ve ondan bahsediyor. Biz de diyoruz ki işte kim Ahmet olsun, Ahmet Leyla'sız yaşamak istemiyor anlamında belirli, spesifik bir kişiden bahsedersek er will nicht ohne die Frau leben demek zorundayız. Umarım ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani belli bir nesne, şahıs, kişiden bahsediliyorsa artikel kullanılır. Ama genel olarak bir ifadeden bahsedilirse artikelsiz kullanılır. Kahvesiz çalışmıyor. Adam uyanık olması için mecbur her sabah kahvesini içiyor. Kahvesiz çalışmıyor. Kim o? Er arbeitet nicht edatımızdan önce. Bakın ohne Kaffee. Yani kahve içmese çalışmıyor. Herhangi ne olursa olsun fark etmez. Ama kahvesiz çalışmıyor derken er arbeitet nicht ohne der Kaffee olduğu için den Kaffee dersek burada belli bir kahve vardır. Yani isim telaffuz etmek gerekirse mesela Türk kahvesi Mehmet Efendi içmeden çalışamıyor. İlla her sabah bir tane içecek. Veya Tchibo, ne bileyim herhangi işte bir marka fark etmez. Spesifik bir türden bahsediyorsak artikeli kullanmak zorundayız. Ohne den Kaffee demek durumundayız. Kahvesiz çalışmıyor. Er arbeitet nicht ohne den Kaffee. Evet sevgili dostlar, demiş olduğum gibi bakın bunların özellikleri var. Daha sonra burada niye artikel kullanıldı, niye kullanılmadı vesaire gibi düşüncelere kapılmamanız için her edatı ayrı ayrı tek tek inceleyerek anlatıyorum. Umarım takdir edersiniz.
Takdir ediyorsanız da mutlaka kanalımıza abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bakın bunu bu şekilde bulamazsınız. Her yerde görüyorsunuz. 7 tane edatı sıralarlar, birer örnek verirler. Alın size i hali edatları diye. Ondan sonra debelenip durursunuz. Beğeniyorsanız like düğmesine basın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sevgili dostlar.
La da da da.